Merhaba arkadaşlar, Oyun Kasası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere oyun falan oynamayacağız. Bugün sizlerle bir şey tanıtacağız. Ne olduğunu öğrenebilirsiniz. Minecraft Premium çekilişi yapacağız. Bu sefer çok büyük bir çekiliş olacak. 20 kişi, eğer abone sayımız 50 kişi olursa 19 kişiye premium çekiliş vereceğiz. Ama yarın bize abone olan birine daha premium çekiliş premium vereceğiz. Arkadaşlar, premium çekilişlerine katılın ve kanalımıza abone olun. Premium çekilişler, orijin hesapları, hatta Steam Key bile yapacağız arkadaşlar. Bu kanalı büyütecek olan sizlersiniz. Biz bu kanalı en fazla nereye kadar taşıyabiliriz ki? Sadece sizin abone olmalarınızda, görüntülenme oranlarıyla, beğenilerle, beğeniler moralimizi düzeltir. Görüntülenme oranları bir şeyler yapar işte arkadaşlar. Bizim moralimizi siz düzeltin. Lütfen arkadaşlar ve lütfen abone olun. Premium çekilişlerimiz, orijin hesaplarımız, Steam Key'ler, hiçbiri eksik olmayacak. Hatta bilgisayardan video çekmeye bile başlayabiliriz. Lütfen çok beğenin. Daha fazla abone olun. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yarın premium çekilişin saatini veriyorum. Saat 12.00'da premium hesabı altına yorum yazdığım arkadaşıma vereceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu video burada biter. Ne yaz?